Oh wow.
Excuse me.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün G T A beş oynuyoruz.
You ain't shit. I can't believe I'm seeing this.
Ya bu kim? Polisler durun. Durun polisler, yapmayın. Ya bu sağdaki şeyi ben nasıl kapatacağım? Afiyet olsun abi. Bana da verir misin abi? Abi bana da ver abi. Abi bana da ver abi. Kaçma.
Hey buddy.
Bugün arkadaşlar e, beş yüz bin dolarlık şu adamın görevini yapacağız. Gördüğünüz, görmediğiniz gibi. Şimdi çok boş yapmadan e, beş yüz bin dolarlık görevimize gidelim. Şöyle ön kaldıralım bebişler. Bas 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 bas. An anan. Bu dudağındaki dudak izi ne öyle? Keşke Bugatti ile gitseydim ya, neyse.
Hey, you read me a bit. I'm glad you want to hit the cartel again. I wonder if it keeps them awake at night, knowing you might reappear at any moment to diligently fuck their shit up.
Okey müdür, okey okey okey. Ya. Ya senin ananı.
Work of the job. One that will prove useful throughout this venture, I'm certain.
Lan. Ne yapıyorsunuz lan siz burada?
You think they've added extra security measures since last time?
Oğlum kocanız geldi lan. Lan kocanız geldi oğlum.
I suppose.
Abi yapmayın abi. Abi yapmayın. Hayır abi abi. Hayır hayır hayır. Abi daha gel gelmeyin lan. Hayır hayır hayır. Senin anan baktı. Lan ananı gelmeyin abi. Abi gelmeyin abi. Abi yarrağınızı alırım abi. Senin ananı. Oh be. Kulağım rahatladı ya. Abi gelmeyin. Senin gibi motorum ben var ya. Abi gel. Lan yanlış arabaymış. Ya uğraşamam ben seninle. Kapat telif yiyeceğiz. Orospu çocuğu kapat şunu. Lan bu ne yapıyor ya? Mal mısın sen? Allah. Hayır hayır bak ölürsen biter. Ölürsen biter. Ya senin ananı. Gel bakayım sen gel. Ay ay. Hayırdır lan sen? Çakal. Hayırdır oğlum? <laughs> Hey niggerlar.